Ön kapımız çalınıyor gene ama gitmeden önce ben şuraları bir yakayım çünkü bunları unutuyorum. Sonradan korkup korkup duruyoruz. Evet geldim. Kim geldi? Kurye. Tamam, tam da bunu bekliyorduk var ya. Hem yemeklerimiz geldi hem de bizim paramız geldi. 2 gün için ödemem ne kadar bilmiyorum ama birazdan bakacağım. Bir saniye, kuryenin dediğine göre fırtına çıkacakmış. Yani fırtına beni korkutuyor. Fırtına mı geliyor gerçekten? Ve bu fırtınayı sıcak evimdeki şömine başında geçirmek isterim. Kesinlikle köyde değil. Bana ne ya, nerede geçiyorsan geçir. Ben sadece fırtınayı sordum sana. Ne satıyorsun hocam? Bir bakabilir miyim? Şu an benim 248 param var. Yani 400 alıyorduk. Borçlandığımız için veya ceza yediğimiz için böyle bir durum oldu. Kahve makinesi falan, ben bunları istemiyorum ya. Yani şu krakerden alalım bir tane beyin için. Şundan da alalım hem göz hem beyin için. Sonra su alalım şöyle. Tamam mı? Bu da benim için çok iyi olur ama 52 para vereceğim. Bence bu şekilde iyidir. Ödeyelim bakalım. Dükkanı kapat. Şimdi birisi beni arıyor. Hemen kontrol edelim. Tekrardan şef arıyor galiba. Aa, henüz duymadınız değil mi? Şef öldü. Aa, benim o canavar kararım yüzünden mi şef öldü? Başka bir şef geliyor o zaman. Onun cesedini sabah kontrol odasında bulmuşlar. Kabarcıklarla kaplanmış. Sanki kaynatılmış gibi. Ben o zaman işe koyulacağım ve şöyle başlatıyorum. Bir sıkıntı var mı şu anda? Sıkıntı yok. Birisi beni radyoyla arıyor. Bir kontrol edelim bakalım. Ekip yaralıysa gemiyi Mystic Point'teki tıbbi personele yönlendirin diyor. Tamamdır. Teknik arızası olanları Deep Crack'e doğru limana yönlendirme için bonuslar verilecektir diyor ve ceza olmayacak sanırım bu turdan. Aa, gene canavar geldi. Fırtına dursun diyor. Ne oluyor ya?
Bugün kaç geminin yok olacağını düşünüyorsun? Kaçı kayalara çarpacak, dalgalar tarafından yutulacak?
Ben yani gemileri bilerek dalgalara falan göndermem. Kayalara da çarptırmam.
Bunu durdurmak ister misin?
Ha, fırtınayı durduracak bu canavar. Fırtına yüzünden zaten gemiler çarpıyor. Anladım.
Bana 3 gemi getir.
Aa.
Sadece 3 gemi ve bu fırtınayı sona erdireceğim.
Abi fırtına olsun olmasın bana ne ya? Fırtına her yerde oluyor kardeşim. Tamam, şefi sana verdim de çocuklarım için, ilaçlar için ben şefi sana verdim. Oyunları oynamayı düşünmüyorum kardeşim.
Uzun zamandır anlamalıydın. Oyunlar bitti.
Şimdi herkes sana yedirmem mi gerekiyor yani?
Birkaçını kurban et.
Abi 3 tanesini ben kurban etmezsem diğerleri ölecek yani fırtınadan dolayı. En azından fırtına dursun.
Aksi takdirde önce sana sonra da diğerlerine ulaşacağım.
Tamam. Yani ben bunu 3 gemi göndereceğim mecburen. Yapacak bir şey yok. Ailemiz ne durumda bir aramak istiyorum. Ailemi şu anda arayamıyorum ne yazık ki. Peki kapat bunu. Bir gemi gelene kadar ben şöyle etrafa bakacağım. Kim geldi? Jackie. Jackie sana ne oldu? Pullarla şey olmuş falan. Yani bizim yüzümüzden böyle oldu bu ya. Senden korkmalı mıyım şu an? Bana zarar verecek misin? Ben. Aa, abi hiçbir şey söylemiyor ki ya. Aha, şu an oğlun ölecekti senin ve sen ne yapman gerektiğini bildiğin için oğlunu kurtardın ve oğlun bu hale mi geldi? Deniz onu bana geri getirdi Fener bekçisi. Dual Allah. Allah Allah, nasıl bir duamış böyle ya. Baksana çocuk da konuşmaya çalışıyor, konuşamıyor. Gel Jackie, dinlenmen lazım diyerek bunlar gidiyor. Sonradan anlatacakmış. Gene bir gizem yarattılar. Şuradan ben bir bakmak istiyorum. Hiçbir şey yok. Yani köy gözükmüyor fırtınadan dolayı. Bir de şuraya doğru bakacağım.
Burada gene bu abi bize bakıyor. Gemi sinyalimiz de geldi.
Yardım edin, bizi hemen limana yönlendirin.
Ne oluyor?
Motor hızla arızalanıyor. Ne kadar dayanacağımızı bilmiyoruz.
Tamam, belgenize ben şimdi bir bakayım. Teknik arızası olan gemileri Deep Crack'e yönlendirin diyordu. Tamam, Deep Crack burada. Yani ben şöyle bir şey yapabilirim. İlk kurban etmem gereken gemi bu olsun, tamam mı? Kafamda bu senaryoyu kurdum ben. Böyle yapacağım. Sanki buraya gidiyorlarmış gibi ama burada yakalanacak, tamam mı? Yani ben arada bir böyle şeyler yapmak zorundayım arkadaşlar. Zor kararlar alıyorum. Dünyanın geleceği benim ellerimde. Ve şu anda gemi güvenli bir limana ulaşmadı diye bir şey geldi liman yönetimi. En azından ceza olmadı benim için. Yeni gemi sinyalini hemen aldık ve kurye.
Al fener bekçisi, görünüşe göre işte geldi. Son seferim.
Daha bir şey getirmeyecek misin bana? Tamam, sen bana şu belgeleri bir gönder bakayım.
Neden yaşayayım ki? Kimsem yok, yalnızım. Kimseye lazım değilim. Ailem yok, hiç kimse yok.
Sen bana şu formu bir yolla bakayım. Kendini ölme. Ben seni bir yere göndereyim, öyle öl. Seni ben şöyle gönderiyorum ve doğrudan buraya git, canavarın kollarına kavuş. Hadi bakalım. İşe yaramayan bir kişi daha canavara gönderirsem en azından diğerlerini kurtarırım.
Şeytan fırtınası. Fener, beni duyuyor musun?
Duyuyorum, duyuyorum. İyi misiniz? Yani güvertede yaralı var mı? Ekip iyi diyor. Tamam, gemide var mı?
Evet, tüm gemi parçalarına ayrılıyor. Hızlanın, limana ulaşmalıyız.
Hemen hocam. Ben şimdi bunu direkt olarak şu canavara göndermeyeyim. Bunlar en azından masum. Birazcık para da gelsin bize arkadaşlar. Herkesi böyle öldüremem yani. Bir içecek falan içmem lazım. Şuradan da 10 dolar ödül geldi. Teşekkürler, teşekkürler. Şu ışıklar gene mi sönmüş ya sayın hocam? Şu ışık neredeydi bunun ışığı? İşte şurada mıydı? Şunu bir yakar mısın? Garip garip sesler çıkarmayın. Hiçbir şey yok burada. Şunu da aç. Tamam. Şuradan da bir içecek içebilir miyim? Bir kendime geleyim. Her yer gene pislenmiş. Ya sen niye oradan çıkıyorsun? Ben gemiyi nasıl çağıracağım o zaman? Bari şuraları temizleyeyim ya bahaneyle. Ama gider misin artık? Kış kış. Ben şöyle şuraya kontrol edersen tamam, bir şey olmaz ya.
Bana Don Duali derler. Seninle henüz tanışmadık.
Tamam, artık tanıştık. Merhaba.
Ama senin hakkında duyduklarım var. Drake'e onun operasyonlarından yardım eden sensin.
Drake'ın operasyonları mı? Lan bu uyuşturucu Drake mi getiriyor?
Sana kin gütmüyorum. Sadece işini yapıyorsun. Ama şimdi bana yardımın gerek.
Bir saniye. Sen kimsin?
Beni dinle. Porta bir yat girecek. Luminara.
Don Duale'nin talebi yat Luminara'yı yok et diyor.
Bunu yerine getirirsen çok cömert olacağım. Aksi takdirde beni geçmenizin daha iyi olduğunu kısa sürede içinde öğreneceksin.
Ya en azından birini yok etmemi isteyen birisi geldi. Ve tamam, canavar da bunu istiyor. Ama neden bu gemi?
Artık soruları kes.
Oğlum söyleyin ya. Ve Drake'in birazcık sıkıntı yarattığı kanısına varmaya başladım ya. Bu uyuşturucuları Drake mi taşıyordu? Ben Drake'e hep yardım ettim. Neyse bir şey yok. Ön kapıyı açalım hadi. Ve madam geldi. Kadın sen kimsin? Niye özür diliyorsun? Gibi görünüyor. Kayboldum. Ama köy aşağıda, tepenin arkasında. Bekleyin, özür dilerim. Lütfen beni geceye geri göndermeyin. Şimdi bakın şöyle bir durum var. Şef, önceki şef bize diyordu. Buraya kimseyi alma diyordu. Ama ben yani şef değiştiği için, önceki şefi öldürdüğümüz için bu kural artık devre dışı kaldı. Ben bu kadını buraya alabilirim. Sabaha kadar benimle kalmak istiyor. Gel. Artık ben seni içeriye alırım. Çünkü dediğim gibi şefi öldürdük. O kural geçti benim için. Buraya niye mor ışık geliyor ya? Ne var içeride? Dışarıda yani. Tamam, bir şey yok. Burada gene balıkçı var. Abi balıkçı sürekli beni izliyor ya. Sapık mıdır nedir? Buranın ışığı neden söndü? Şurayı aç. Heh, bak bu da gitmiyor ya. Ben şu ablayla konuşacağım. Bakalım abla ne yapıyor?
Abla nerede lan? Bu kadın benim yatağıma falan mı girdi lan? Oğlum koparırım kafana ha. Benim yatağıma falan yatma sakın. Şimdi şuraya bakalım. Aha abla burada. Abla sen neden benim odama geldin direkt olarak? Sordun mu yani bunu? Odamı işgal ediyorsun yani. Sizi rahatsız etmeyeceğim. Sessizce oturup sabaha bekleyeceğim ve gideceğim. Tamam abla ya, burada dikil sen öyle.
Özür dilerim. Onu onarmayı başardık gibi görünüyor. Elektroniğimizde sorunlar var.
Tamam, gemi arızalı. Yaralı var mı? Ya ölünün olması önemli değil. Yaralı olması gerekiyordu. Bu arada benim önceki gönderdiğim Plüto. Bir de sen geldin. Ne yapacağım ben ikinizle birlikte? Nasıl iki tane Plüto olabiliyor?
Bana ver onları.
Aa, feda et diyor direkt olarak. Tamam, sen şu belgelerini bir ver bakayım. Ben burada gene canavarı dinleyeceğim. Hemen şöyle gelelim. Şöyle şöyle. Evet, canavara 3. yemini vermiş oluyorum arkadaşlar bu arada. Benim için bu görev tamam. Canavarla aramız iyi oldu. Hem de fırtınayı durdurmuş olacağım.
Kurban sunuldu. Şimdi fırtına istediğini alacak.
Ve evet, şu anda fırtına dindi ve bir tane daha gönderemediğim için ceza gelecek dedim ama ceza gelmedi tabii ki. Hocam neden bütün ışıklar bir anda söndü ya? Jeneratörü çalıştırabilir misin? Manyaklaşmayın ya. Şu ışığı aç. Tamam. Sıkıntı var mı? Yok. Gemi mi geldi? Evet, bir gemi daha gelmiş. Acil durum falan varmış ama. Aha, bu abi ilaç mı? 500 miligram bana bence ilaç gönderdiler. Bu çocuğum için olabilir mi ya? Ama radyolojisinde bir şey olmuyor. Neyse 181 hemen bakalım, gemimiz burada. Drake'miş. Senin de ölmen gerektiğini söyleyen birisi oldu. Bakalım, evet Luminara. Abi Drake'i öldürecek miyiz ya? Gerçekten Drake miydi bu uyuşturucuları getiren? Drake, ben sana soracağım. Sen yani ne taşıyorsun?
Bu amber. Bu bazı kurnaz kimyasal numaralar değil. Bu organik bir şey.
Peki senin yatını ölüme göndermemi teklif edenler oldu. Ne diyeceksin?
Bunu durdurmalıyız. Tamamen senin ellerindeyim.
Kim durduracak ya? Ya da kim yapıyor bunu?
Lanet olsun. Kıyıya ulaşmalıyım. Onları uyarmalıyım.
Vallahi Drake, ben bu görevi yapacağım ya. Ben bugün sapıttım harbiden. Hem canavara itaat ediyorum, hem bu adamlara, bu kim bunu bile bilmiyorum ama Luminara'yı ben yok edeceğim ya. Ya Drake'i yok etmesem mi acaba? Canavara vermeye gerek yok. Al bakayım. Ben nedense Drake'e güveniyorum ya. Adama o kadar yardım ettim.
Umarım onları durdurmak için hala vaktimiz vardır.
Umarım Drake. Umarım. Dönme. Ha bir de yukarı çıkacağız. Ama ben bir yemek yiyeyim de. Ne oluyor? Neden eşyalar fırlıyor? Şundan bir içeyim, bir kendime geleyim. Kapı açık gene. İçeri biri mi girdi? Bir saniye abi, içeri kim girdi? Aa, kapı kapandı. Lan. Yakaladılar beni. Aa, canavar işte bu.
Sen iyisin.
İyiyim tabi lan.
Ama bu fenerin verebileceği güce hazır mısın?
Bana ne verecek ya?
İstediğin şey, arzuladığın şey.
Ben hiçbir şey arzulamıyorum. Sen neredesin? Bu kapı... Ay aşağı düştüm. Aa, ben neden her yerden aşağı düşüyorum ya? Neyse kapıymış bu. Aç bakayım. Bu ne? Ama yeri de göremiyorum ki ya. Bana ne veriyorsun?
Eski fener bekçisinin başına ne geldiğini öğrenmek istemişsindir.
Bu günlük mü?
Zaten okuduğun şeyin ikinci kısmı.
İkinci günlüğü en azından okuruz ve ben şu anda gene bayılmışım herhalde. Tekrar ayağa kalkalım, şuraları bir temizle. Kadın hala burada mı? Aa, kadın gitmiş. Sabah oldu mu ya? Sabah oldu diye gitmiştir herhalde. Neyse ben uyuyorum.
12 Temmuz 1859. Yeni bir günlüğe başladım. Eski günlüğümde birkaç kez bir şeyler yazmaya ya da çizmeye çalıştım ama her seferinde saçmalık çıkıyordu ve sayfaları yırttım. Alemin nerede olduğunu anlamaya çalışırken neredeyse feneri terk edecektim. Burada huzursuzum. Sadece deniz tılsımım yanımda olduğunda düşüncelerim bir şekilde toparlanıyor ve netlik geliyor. Hala Blackford'da arkadaşlarım vardı. Onlara birkaç mektup yazdım. Belki alemi bulmama yardımcı olabilirler. Aç bakalım. Bu kim? Avcı mı? Cesur eşim geceyi fenerde geçirdiğini söyledi. Sevgilim miydi o? Tamam doğru. Burada geçirdi. Teşekkür ederim iyi insan. Ormanda nasıl kaldığını bilmiyorum. Kaybolmuştu. Yardım ettim işte ya. Ben iyi bir insanım. Ama senin için bir hediye hazırladım. İşte af. Kendim yakaladım. Kendim temizledim. Hepsi senin için. Teşekkürler ya. Tavşan verdi bana. Tütsülenmiş kaval falan satıyor. Bakın bunlar çok fazla göz veriyor arkadaşlar. Bunlar benim bayağı bir işime yarar. Bundan bir tane alalım. Çiğ akciğeri almayalım. Hıza o kadar ihtiyacım yok galiba ya. Ben hızın bir işe yaradığını görmedim bu oyunda. Şerif şapkasını almam ne işe yarar ki? Hiçbir işe yaramaz. Bu ne? Tamam ben bunu alayım bir de. 136 para veririm. Haydi bakalım. Al bakalım şunu. Bu da benim zihnimi burada korusun ya. Hop tamam. Ben şu eşimi bir aramaya çalışayım arkadaşlar. 137 yapalım bakalım. 137'yi arayamıyorum ki bile. Neyse fenerle dönmeyi yapmam gerekiyor. Bir yukarı çıkayım. Feneri aç. Bu da bizi gün 6'ya getirdi.
Tehlikeli bölgelerin haritası belgeleriniz arasında olmalı.
Şöyle bakalım. Şuralar mı sıkıntılı? Yani buralardan götürmem lazım. Şöyle dolandıracağım bazı yollardan ya. Evet yeni gemi gelmiş. Hemen gemiyi bir kontrol edelim.
Sessizlik sana çağrıda bulunuyor Fener bekçisi.
Mavi Kaptan Old Harbor'a gitmek istiyor. Old Harbor burası. Hocam seni şuradan göndereceğim o zaman. Yani şurası tehlikeli diyor. Şurası boş. Şöyle gönderebilirim. Sağ taraftan karşılaştırdım. Hop. Hop hop hop. Ve bundan bonus alacak mıyız? Hemen şimdi bir kontrol edelim. Evet 10 dolar bonus geldi. Hocam ne oluyor gene ya? Ne oldu gene? Ayağımın altında canavar çıktı ya. Oğlan dalga mı geçiyorsun benimle? Benimle oynamayı sevdi mi? Hiç de sevmedim oğlan. Sadece layık olanlar ışığı izlemelidir. Ya yürü git ya. Bu oyun ne böyle ya? Saçma sapan bir oyun. Al kaptım topu. Ya bu ne böyle harbiden? Bak şu an normale döndü bakışlarım falan. Ben demek ki yeteri kadar yemek yemiyorum arkadaşlar. Benim hatam bu. Tamam onu düzelteceğim. Şimdi bir de kapımız çalıyor. Hemen gidelim. Kapının arkasında hiç kimse yok. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Aa yerde bir not var. Don'dan. Fener bekçisine. Ben seni biliyorum. Seni nerede olduğunu biliyorum. Evet sen benim için çalışmıyorsun. Evet Fener'de özgür bir insansın. Ama eğer benim yoluma çıkmaya karar verirsen pişman olursun. Don. Aa mafyaya takıldık ya. Başımıza bela mı aldık acaba durduk yere? Bir gemi sinyali daha aldım. Bu kimmiş? Feeder Crack'e gitmek istiyor. Böyle bir yer yok kardeşim. Eğer liman haritada yoksa Blackfort'a yönlendirin diyordu. Yani şöyle.
Evet, doğrusu bu. Tamamdır. Git bakalım. Bir kişi daha gönderdik. 10 dolar daha geldi. Demek ki doğru yapmışız. Ben Şerif'i şu an aramaya bir deneyeyim ya. Şerif'i bir rahatsız edelim bakalım. Yok, aranmıyor ya. Neyse, gemi gelmiş. Gemiyi arayalım. 75.
Oraya varmalıyız. Orada...
Ne oluyor ya?
Öyle dedi büyük olan.
Abi bunlar canavar bence. Yaratık bunlar. Ne yapacağız abi? Bunlar için bir şey var mı? Yani bence bu gemiyi geçirelim şeyden. Canavarların olduğu yerden. Gebersin bunlar. Ben bunları neden şehre göndereyim ki? Şu anda çok mantıklı bir şey yapıyorum. Yani şu aradan göndereceğim. Tamam mı? Orası tehlikeli bir yer. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Evet, şu anda 30 ceza geldi. Hocam niye ceza geldi ya? Ceza yoktu hani. Ceza olayını tekrar başlatmışlar. Ama onların ölmesi lazım bak. Ne yaptığımı bir bilseler bana ödül bile verirler normalde. Kapıyı açalım. Çocuğum sen yeter artık, başıma bela oldun ya. Sıkılmıyorum, iyiyim ben. Tabii ki. Diğeri de bunu söylemişti. O kim ya? O dediğin kim? Sen kimsin ya da? Ama onu soracağım. Gitmem gerek. O tekrar gelmeden önce. Onun dışarı çıkmasına izin verme. Ya da hepimiz öleceğiz. Ya oğlan sen yani ne biçim bir çocuksun ya. Sadece beni korkutuyor. Şuralardan bakmadık bak bu tur. Bunlar kim? Bu kapşonlu elemanlar niye beni izliyor? Şaka mısınız ya? Tamam, köy normal. Aa, gemi gelmiş lan buraya. Bilim insanları buraya mı gelmiş? Demek o şey Jackie'nin sevgilisi. Aç bakalım. Ve Misty. Güzelim kız. Ya Jackie ile arasını bozduk bunların. İşte sonunda kişisel olarak karşılaştık. Ama ben yani ihtiyarın ne yapacağını bilmiyordum ki. Evet, o pullarla kaplı. Kelimeleri kötü bağlıyor ama gözleri, onlara bakıyorum ve o, bu benim Jack'im. Hala onun bir parçası yaşıyormuş gibi değil mi? Bu arada bu kız da buraya gelince şu arkadaki ağaç dalları kayboldu ya. Sanki aşıkların konuşmasına sohbet ediyoruz ya. Onu simgeler gibi. Ama ben geldiğimde o kıyıda duruyordu ve bana baktığında gülümsedi gibi geliyor. Ha, Jackie'nin ölmüş olacağını düşünüyordu bu. Öncelikle işte görünüşe göre şimdi sana borçlandım. Lan ben de kavga etmeye geldi zannettim bu kız ya. Evet evet, folyo şapka. <laughs> Bunu mu takacağım ben? Ama bu gerçekten yardımcı oluyor. Faraday kafesi gibi. Yüklenmiş parçacıklar onun üzerinden toplanıyor ve beynini ısıtmıyor. Tamam, ben bunu takarım ya. Ben burada biraz daha kalacağım. Ayrılmaya hazırlanacağım. Gel ben de kalabilirsin Misty. Herkesi alacağım buraya. Jackie, ihtiyar ve ben adaya yelken açmayı planlıyoruz. İncelenmesi gerekiyor. Her neyse, tekrar görüşürüz Fener Bekçisi. Hoşça kal. Bay bay Misty. Tekrar görüşürüz umarım seninle. Şimdi benim şapkam nerede? Kafamı takabilir miyim? Tak şunu. Tamam, böyle oynayacağız bu oyunu ya. Olay budur abi.
Burada Lieutenant Komutan Jonathan Price konuşuyor. Uçak gemisi Tempest'i bu limana eskort ediyoruz.
Askerler geliyor yani artık limana. Askerler limanı koruyacak mı yani bu canavarlardan?
Bu bilgiyi vermekle yetkilendirilmedim.
Tamam, hiçbir şey söylemiyor yani. Şöyle gene gönderebilirim. Tamam, ben bunu biliyorum ya. Burada sıkıntı yok. Al bakayım, al bakayım, al bakayım. Asker abiler. Ulan askerleri yanlışlıkla öldürsen var ya, oyun çok kötü bir yere gidebilir ha.
Vardiya sona erdi. Kendinize zaman ayırıp dinlenmelisiniz.
Tamam. En azından gün bitmiş. Ben alemi bir aramaya deneyeceğim artık. Alem çocuğum 137. Bunları neden arayamıyorum ya? Abi ben bunları niye hiçbir zaman arayamıyorum artık? Yapacak bir şey de yok. Uyuyalım bakalım.
Buradalar. Blackford'da yaşıyorlar. Ferros ile birlikte. Gerçekten o şehirdeki belediye başkanı mı oldu? Mary, o nasıl? Kötü bir koca mıydım? Kötü bir baba mıydım? Onlara yeni bir ev sağladım. Tüm gece öfkeyle haykırdım. Bir anda bütün fener değişti. Bütün dünya sanki tersine döndü. Madeni para parlıyordu. Ama Mary'nin sesini duyabiliyordum. O yakındaydı. Sadece birkaç saniye sürdü. Sonra tekrar fenerimin içinde buldum kendimi. Aa, benim yaşadığım olayları yaşıyor işte ya. Belli bir boyuta gidiyoruz, geri geliyoruz falan filan. Değişik şeylere bakın, bu da yaşamış. Aynı kaderi paylaşacağız gibi. Gene çocuk geldi. Çocuğum yani bir huzurla uyumama izin ver artık ya. Sanırım bir şeyi kaybettin. Neyi kaybettim ben? Aa, ailemin fotoğrafı. Onlar iyi mi lan? Ana karakterin ailesiyle neden eziyet edecek bir sadist var ki? Harbiden alemi eziyet falan etmeyin ya. Ne yapacaksanız bana yapın. Belki ben rüyadayım diyor. Oğlan şifreli konuşma. İlerlemem gerekiyor. Bir çekilir misin şuradan? Dikkat et fener bekçisi. Ada yakında uyanacak. Hazırlanmalısın. Hazırlanacağım kardeşim. Elimden geleni yapacağım. Sol üstte bir şey var. Sağda kapı var. Ben ilk önce nesneyi alacağım. Her yere gidebilir miyim acaba? Bir saniye, nesne değil ki o. İlk olarak şuraya gidelim arkadaşlar. Bu bir geminin kapısı galiba. Yani hangi geminin kapısıdır bilmiyorum. Bunu açarsam ne olur? Kontrol edelim. Aa, Jackie. Bana ne oluyor fener bekçisi? Ne bileyim ya. Beni kurtarabilirdin. Ama elimden geleni yaptım. Baban sonuçta yani. Baban sana yardım eder diye düşündüm. Nasıl? Yani sana en başında Fener'e gelmene izin vermeseydim bunlar olmayacak mıydı? Bu lanet adayı neden yelken açtım ki? Evet, benim yüzümden. Yani babasına göndermemle alakalı değil. Bunu denize göndermemle alakalı bu. Ama en azından hala hayattasın. Bundan nefret ediyorum diyor. Yani bir tane düşman edindik kendimize, iyi mi? Şu deniz fenerin etrafında bir döneceğim. Şu arkada bir şey var mı? Bakabilir miyim? Hiçbir şey yok. Bizim masa. Kontrol edelim. Ve ailemiz arıyor mu alem beni şu anda?
Canım, bu kadar çok insan öldü. Bu korkunç.
Evet ya, bazıları da benim suçum. Ben onları karanlığa gönderdim.
Karanlığa kapılmamalısın. Birçok insanın hayatı senin ellerinde.
Haklısın eşim. Canım benim.
Işığı korumalı, bizi korumalı ve devam etmelisin.
Yapacağım. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Deniz fenerinin tepesine gidiyoruz herhalde. Uuu, felaket ışık geliyor. Aman gözüm kamaştı. Ve bölüm 2'yi mi tamamladık şu anda? Bakın merhameti yapmışım. İlaç gemisini şehre gönderdim. Yani en azından birazcık ilaç sağlamak için. İyiydi. Şefi öldürttük. Bunun için ceza geldi. 3 gemiyi feda ettik maalesef. Fedakarlık yaptırdık fırtınayı durdurmak için. Kaptan Drake'i kurtardım. Kuryeyi de ben imha ettim değil mi? Harbiden bana kim malzeme getirecek artık ben kuryeyi öldürdüysem? Fener'deki yaşlı balıkçıyı kurtaramadım mı? Ormanda mı astılar? Ben onu nasıl kurtaracaktım ki? İhtiyar Jackie'yi diriltti. Misty ile birlikte gizemli adaya doğru yola çıkmaya karar verdiler diyor bir de. Birisi ön kapıyı çalıyor. Paramız var mı? Paramız 60 dolar. Bakalım yani kim geliyor bilmiyorum ama kapının arkasında gene kimse yok. Bravo size. Ve bir malzeme dolu kutu. Yani şu anda şey öldü. Kurye, ama gene de bu malzemeler bana bir şekilde geldi. Peki kutunun altında başka bir şey var diyor. Bakayım. Maaş zarfı. Güzel. Acaba bunları buraya kim bıraktı? <laughs> Acaba. Bilmiyorum. Paramız kaç? 480. Çok iyi.
Evet, şimdi talimatlar gelecektir. Hemen bir kontrol edelim bakalım. Ne gönderdim? Bu ne abi? Bu talimat mı Allah aşkına? Ne saçma bir şey gönderiyorsun ya. Şimdi bu adam yani bakalım. Bakalım şu salak resmi kaldır şuradan. Bu da burada kalsın, tamam. Old Harbor'a gitmek istiyor. Old Harbor burası. Şimdi bu tarikat üyesi mi? Ben bunu tarikat üyesi olup olmadığını nasıl anlayacağım kardeşim? Templeton Bay diyor. Temple. Temple tarikat demek. Tarikattan mı geliyor yani bu şimdi? Dur bakalım, ben bunu Old Harbor'a bir göndereyim. Tehlikeli olan yer neresi? Şurası tehlikeli. Şuradan geçirme. Dümdüz şuradan dümdüz gönder işte. Yanlış bir şey varsa muhtemelen ceza gönderir bana. Doğru mu değil mi bir bakalım. Limana gidiyorlarmış ve evet doğru yaptım. Tarikat üyesi değilmiş. Herhalde tarikat üyesi olduğunu bana net bir şekilde gösterecekler. Köylüler gene ne yapıyor bunlar abi? Bir şey çıkmış oradan. Heykel yapmışlar, etrafında şarkı söylüyorlar. Burada ne var? Kurtlar var bu sefer de.
İşaret, onu aldım.
Ne aldım ya bilinmeyen?
İşaret bir fedakarlık istiyor. İşareti feda etmeye hazır olduğun birine ver.
Ne işareti vereceğim hala anlamadım ama kapıyı da biri çalıyor. Hemen gidip bakayım. Bu kim lan? Tipe bak. <laughs> Mantar nine. Kırmızı sana telefon etti mi derken sen o canavarı biliyor musun? Tamamen kaybolmuş. Kendisinden geçmiş. Şimdi seni de yanında sürüklüyor. Kırmızı olanın kim olduğunu ben bu arada biliyorum, sana bir soracağım. Bilirsin, sürekli arayan ve rahatsız eden o. Herkesi arıyor mu ya bu böyle? Ona dikkat et. İnsanları rahatsız etmesine izin verme diyor. Tamam, sen mantar satıyorsun herhalde. Benim beyin konusunda birazcık sıkıntım var arkadaşlar. O yüzden şundan alacağım. Bu bana beyin versin. Daha fazla beyin veren bir şey var mı? Şöyle bir bakayım. Evet, 5 beyin veriyor. Kırmızı mantar istiyorum. Ben beyin olanları aldım. Gerisi önemli değil arkadaşlar. Kapatıyorum. Haydi sen de buraya gel. Sen de buraya gel. Çok yemeğim var ya. Doya doya yiyelim. Yaşlı yengeç arkamdan geliyor herhalde.
Limanda olmalıyız.
Bunun belgesi birazcık garip bu arada. Sophie Cummings. Ya bu adamın gemileri neymiş? Evet bakın 3 tane gemisi var ama tabii ki bu yalan. Yalansa ne yapıyorduk? Kaptanların belgeleri kontrol edilmelidir diyor. Herhangi bir tutarsızlık varsa dipsiz dereye gönderin. Yani dip crack'e. O zaman seni şuraya göndermem gerekiyor. Kral kusura bakma. Sende bir olumsuz durum var. Tutarsızlık var. Sen şöyle gel, şöyle gel, şöyle git. Haydi bakalım. Arkama gitmek istiyordun ama öyle bir şey yok yani. Evet, 10 dolarlık bahşişi de aldık. Ben şöyle bir hemen su mu içeceğim? Ne yapacağım şimdi? Su içelim. Bir tane daha içelim. Güzel. Şu belgeyi çöpe atamıyor muyum ya? Bu belge neden elimde duruyor sürekli? Şurada dursun hadi. Bu abinin 4 tane gemisi var ve evet doğru. Bakın doğru. Bir sorun yok. O yüzden ben seni şöyle Blackport'a göndereceğim şimdi. Şöyle gidersen hiçbir sorun olmaz. Devam bakalım. Ve şu anda ceza aldık. Ne demek ceza aldım ya? Yani burada tarikatçı oldu yazıyor muydu ya? Tarikatçı oldu burada yazmıyor ki. Nerede yazıyordu acaba? Ne oluyor? Gene mi ya? Işığı açalım. Beyefendi gider misin? Ha, ışığı tutunca bunu bu gidiyor. El feneri bu yüzden önemli. Bu bebek ne abi? Bunu kim koydu buraya?
Anlamıyorum ya. Bunlar nasıl oluyor? Kaybol lan. Şu anda normale dönmüş olmam lazım. Kapıyı da bayağı sert çalıyor ya. Geliyorum kardeşim, bir patlama. Aç bakalım. Aha gene bu kadın. Yine. Tanrım bu yine oldu. Gene mi kayboldun lan? Fener'de beklememe izin verin. Senin kıyafetlerin neden böyle birazcık daha açıldı? Derdin ne senin tam olarak? Dikenli tellerden geçerken keskin dallar sanki üzerimi yırtmaya çalışıyordu. Anladım ben senin niyetini, anladım. Kocanızı aramam gerekiyor mu? Yani emin misin sadece burada kalmakla? O avda radyo yok, iletişim yok. Lütfen ona dokunmayın. Ben bu ablayı da tekrardan içeri alacağım yani. Bana çünkü kimse içeri alma demedi yeni şef. O yüzden gelebilirsin. Ve akıl sağlığımız gene birazcık gidiyor gibi. Şunu açalım, şunu açalım. Tamam, her şey yolunda. Kim geldi lan? Kocası mı geldi gene? Köpek gelmiş. Lan bu köpek kırmızı yazıyor. Bizim bilinmeyen canavar bunun içine girmiş olmasın? Ya da ben bunu eğitmeye çalışayım. Bu iyi çocuk da kimmiş böyle ya? Dişlerini göstereme, bu beni ısırır. Seni okşayabilir miyim? Havlıyor sürekli ya. Sahibin nerede senin? Ha bak şimdi sahibini söyleyince düzeldi köpek. Saldırmaya düşmüyorsun değil mi? Yok abi bu saldıracak ya. Burada yaşamak ister misin peki Fener'de? Seni içeri alsam. Aa kabul ediyor. Gel lan gel, sen de içeri gel. Hadi bakayım. Köpeğin ağzından Bodrum yazılı küçük bir anahtar düştü. Oo süper. Bak tam ihtiyacım olan şey buydu ya. Sonunda. Buranın anahtarı mı? Ve evet köpek burada. Şömineye 3 adet küp şeklinde boşluğu olan garip bir mekanizma yerleştirmiş. Aa tamam, şeyleri, küpleri buraya koyacağım. Doğru sırayla yerleştirmesi gerekiyor ve doğru sıram yok benim arkadaşlar. O yüzden bir şey yerleştirme. Kapat. Şurayı yakalım mı? Yakalım. Kitapları araştıralım. Her şey hazır. İzlerimi kapatmak kaldı. James'in benim peşime düşmesini istemiyorum. Balıkçı yardım etmeyi kabul etti. Anahtarı bu odanın yanında saklayacak. Küpleri olduğu yerde bırakacağım. Eski Fener bekçisi onları saklamak için çok çaba harcamış. Onun gizli yerlerine kullanacağım. Sadece James'e veda etmem ve yola çıkmam gerekiyor diyor. Tamam, bu notu alalım. Buralarda bir yerde küp var galiba. O küpü de bulursam iyi olur. Eski bir tablo buldum. Yani bu tablo göz tablosu geldi abi gele gele ya. Birazcık daha şu anda gözümüz kamaştı. Dur bakayım. Şuradan koşu değil. Beyin de değil. Göz göz göz. Şuradan şunu ye. Hemen kapıyı açıyorum. Ve Jackie tekrar geldi. Benden korkma, artık çok daha iyiyim. Geçirdiğim ve gördüğüm şeyler. Beni babama getirdiğin için teşekkürler. Belki de bana gözlerimi açan sen oldun. Değil mi? Yani bu hale düştün ama babana göndermeseydim seni belki de gerçekten ölecektin. Yeniden doğdum. Deniz beni kurtardı. Deniz bana gözlerimi açtı. Peki sen şu an insan mısın değil misin? Onu söyle. İnsan nedir? Ben konuşuyorum, düşünüyorum. E tamam, sen insansın o zaman ya. Normalsin yani. Adaya geri döneceğiz. Baba ve Misty ile mezar açacağız. Ama önce sana o kırmızı arkadaşını verdiği işarete ihtiyacım var. Onu bana ver. Zor bir seçim yapmak zorunda kalmayacaksın. Tamam. Al bakalım işareti. O canavarı sinirlendirir miyiz bilmiyorum ama en azından Jackie ne yaptığını biliyor. Hadi bay bay, görüşürüz. Son bir küp kaldı değil mi? O küpü de bulmak lazım. Bu ne lan? Bir kolonun içinde gizli bir boşluk saklanıyordu. Dur buna bakıyorum da kapıyı kim açıyor? Şunu bir arayalım. Aha, yeni bir küp. Tamamdır, ben bunu alacağım. Gözlemci her zaman merkezde. Onun iki yanında güneş ve ay bulunmaktadır. Tamam, bu ortada olacak. Derken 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 bu kadar ışık bir anda kapanması çok yanlış bir şey.
Halıyı kaldır falan diyor da halıyı kaldırma. Dur hocam. Şurayı da aç. Evde gizli şeyler varmış. Hayır hayır hayır. Işığı tut, ışığı tut. Şuraya da ışığı tut. Gider misin? Kışt. Tamam. Şu beyin şeyini de arttıralım da bir. Beyin kullanalım. En azından hızlı gitmesin şeyim. Tamam. Normale döndük mü? Döndük herhalde. Hocam bir şeyler oluyor. Kapanma artık ya. Ama yeter, arda arda 5 kere de kapanmasın yani şu ışıklar. Şu halıyı da bir kaldır bakayım. Ne var burada? Halı altında bir gizli kapak var. İn lan aşağıya. Köpek sen nasıl buraya geldin benden önce anlamıyorum ki seni. Bir yığın eski kitap ve notlar. İnceleyelim. Eski fener bekçisi kimsenin sırlarına ulaşamamasını sağladı. Ama onun sembollerini çözmeyi başardım. Görünüşe göre döner mekanizmanın altında bir tane. Bir diğeri ise yatak odasında. Yerde bir yerde iki gizli kutu bıraktı. Belki de duvardaki mühür için enerji kaynakları içeriyorlar. Evet, bütün gizli kutuları buldum da o haç sembollerini falan söylesem benim için daha iyi olur ya. Şurayı araştır. Çeşitli eşyalar bir yığın oluşturmuş. Görünüşe göre bunların çoğu burada onlarca yıldır var. Alalım. Ve bunlar kim? Eski fener bekçisinin karısı kızı mı? Ya. Burada ne varmış? Burada bir şey alacağım. Şöyle güç uygulayalım bakalım. Ne buluyorum? Tuhaf bir yanmış desen ortaya çıktı diyor. Bu ne abi? Bodrum'da yanmış bir gravür. Yani burayı açmam lazım ama şu an açamıyorum. Burayı da açarız herhalde. Köpek sen bir koklasan, bir şeyler yapsan. Yok. Demek ki gizli yerler var böyle, bakın bu gizli yerleri bulmak lazım. Şimdi şuraya tekrar gireceğim ben. Sırasıyla yerleştir diyor ya. Sırasıyla yerleştireceksem yani ilk olarak ayı koyalım. Tamam mı? Oturdu. Ondan sonra ortaya gözlemciyi koyacağım. Yani bu. Ondan sonra buraya da güneşi koyacağım. Eğer yanlışsa paneli bastıralım bakın. Hiçbir şey olmadı. Yer değiştireceğim arkadaşlar şimdi. İlk olarak o zaman güneşi koyalım. Sonra gözlemci, sonra ayı koyalım. Doğru sıralama bence bu. Ve buradan ne geldi? Müzik kutusu çıkıyor. Ivır zıvır konuştu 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 ve bana 159 verdi. Bu şefin frekansı değil mi? Neyse buradan çıkalım. Başka bir şey var mıdır artık? Başka bir şey yok. 159'u aramaya denesem arayamıyorum ya, işte bakın. Ya bu numaralar artık gitti. Kişisel olarak kimseyi arayamıyorum. Muhtarı bile arayamıyorum yani. Ha bu arada haçları çevirince bakın. Demin ben çevirdim ya, şurada gizli panel ortaya çıkmış arkadaşlar. Haçların özelliği oymuş.
Devir sona erdi. Bu zamanı kendinize ayırabilir ve dinlenebilirsiniz.
Ne yaptın? Mayıktaki birinin işareti vermeni söyledim. Onlara değil.
Mıyıktaki ne demek ya? Verdim işte işareti birine.
Siz lanetler, her şeyi mahvedeceksiniz. Nasıl cesaret ettin?
Ne diyorsun ya?
Asla, asla ailenizi bir daha göremeyeceksiniz.
Hayır. Hayır, böyle bir şey istemiyorum. Şu anda 7. günü tamamladım. Bir saniye, alemle konuşabilir miyim ben? 137. Alemi ben artık hiçbir şekilde arayamıyorum abi ya. Olmuyor. Yapacak bir şey de yok. Günü de bu şekilde tamamlıyoruz. Yani uyumam lazım ya. Kadın gitti mi kadın?
Kadın gene gitmiş. Kocası da yakında gelir. Neredeyse 10 gün geçti ve onun sesini kafamdan bir türlü atamıyorum. Madene parayla temas ettiğimde tekrar o sesi duyuyormuşum gibi hissediyorum. O kadar sessiz ki tam ilk karşılaşmamızdaki gibi. Sorularımın cevabı bu işaretin içinde. Bunu nasıl çalıştığını anlamalıyım. Oraya yeniden nasıl ulaşacağımı anlamalıyım. Her şeyi köy muhtarına anlattım. Ses hakkında ve gördüklerim hakkında. Uzun süre beni dinledi. Ardından eski kütüphanesinden birkaç kitap verdi. Görünüşe göre eski dünyadan yanına birçok şey getirmiş. Bu kitaplar çeşitli ritüellerin ve okült inançların tanımlarını içeriyor. Tanrım bana yardım et ama Merim için her şeye hazırım.